Günaydın. Bugün Aralık'ın kaçıncı günündeyiz? 11'i mi? Evet, 11. Hemen açıyorum hediyemi. Bayağı da büyük bir kutu ve hiç tahminim yok. 11'in dizaynı da böyle. Yaparız bugün. Önce çikolata takvimini açayım. Şaşırmıyorum artık. Diyecek bir şeyim yok. Ve kahve takvimi. Kahve takvimi hadi bakayım. Umarım bundan güzel bir şey çıkar. Ben şuradan. Satinato 6 numara. Ay mis gibi koktu. Bakalım. Espresso'ymuş. Bunu da yaparız şimdi. Şöyle küçük bir cezve seti aldım. Düşündüğümden bir tık daha küçük geldiler ama çok uygun fiyattaydı ve zaten tek kişi için gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Evet, bu 350 milim. Ben zaten hiçbir zaman 350 milim kullanmıyorum. Birileri geldiğinde falan kullanıyorum Şuna bakalım. Bu 280 milim. Bu bile fazla bana. Bu 200 milim. Bu benim için yeterli. Hatta bu bile fazla. İyi yani. Bununla yaparım. Tek porsiyon için bu yeterli. Birileri geldiğinde diğerlerini de kullanırım. Böyle küçük bir set aldım ve çok uygun fiyatlıydı. Açıklamadaki Trendyol linkine bunu da ekleyeceğim. Bakarsınız. Ben normalde bakır cezve kullanıyordum. Annem bakır cezve vermişti kullanmam için ama bakır cezve evet iyidir, güzeldir ama temizlemesi çok zor oluyordu. Bunları temizlemek de kolay olur diye düşünüyorum. Benim için çok daha iyi olacak. Bakır cezveyi sık sık kullanmak istemiyordum o yüzden. Bunları rahatlıkla kullanabilirim. Böyle. Tatlı bir şey. Şimdi puzzle'ımı aldım, kahvemi aldım, hamutamı da aldım. Bir şeyler izleyip puzzle yapacağım. Bana iyi gelecek diye düşünüyorum bugün. Çünkü pek iyi bir modda değildim. Kahvemi tadına bir bakayım önce. Hmm. Düşündüğümden daha ağır. Altın numaralı olduğu için hafif bir şey olur sanmıştım ama değil. Yok beğenmedim tadını bunun. Acı. Böyle çirkin acık kahve. Ikea'dan aldığım bardak aklımda hala kullanıyorum. kedili evde puzzle riskli. Bende bir tane puzzle var. Arkadaşım doğum günümde almıştı. Bin parça olması lazım. Bin parça olduğu için çok vakit alan bir puzzle. Ve yapamıyorum evde kedi olduğu için. Çünkü ben ne kadar yaparsam yapayım o dağıtacak. Parçaları kaybedecek. Olmuyor. Eğer böyle ayrı bir odam olursa ileride kedinin asla girmeyeceğim. Anca öyle yapabilirim. Puzzle da ben sabırlı bir insan değilimdir. Puzzle da sabır gerektiriyor. Ama <laughs> neyse bugün buna ihtiyacım vardı. Bana iyi gelecek. Bak. bak, geldi. Geliyor. Geliyor gelmekte olan. Gel yavrum gel sensiz puzzle mı olur? Aşkım gel. Tabii. zaten zor sen daha da zorlaştıracaksın. Gel annem. Bakıyor oradan gelmiyor. Geldi bakın. <laughs> Dayanamadım. Ah yavaştan sabrım sınanmaya başladı. Şuradaki parçayı bulamıyorum. Sinirleniyorum. Bu kadar zor olmamalı. neyse. Bana sabır dileyin. Devam edeceğim çünkü. Sinirlendim. Şu kutunun içine giriyor. Bana dik dik bakıyor. Tadizde bulunuyor oyun oynamak için. Dur. Oynayalım annem gel. Gel. <gülüyor> <gülüyor> Bakın bir yerlere gitmeye başladı. Gözü çıktı ortaya. <laughs> Son durum şu şekil. <laughs> Sinirlenmeye başladım yine. Bulamıyorum. Ha buldum. Aa. Bunun huzur verici bir aktivite olması lazımdı. Ama şimdi kastayım gittikçe artıyor. Aa, sinirleniyorum hala puzzle'da buraya kadar geldim. Bence baya bir ilerledim. Bu şimdiye kadar en çok ilerlediğim puzzle oldu hatta. Şimdi krizleri de geçirsem ee, gayet iyiyim. Ama bundan sonra nasıl giderim, ne yaparım hiçbir fikrim yok. Neyse. Şimdi yemek hazırlayacağım. Ondan sonra belki devam ederim. Belki edit yaparım. Çünkü edit yapmam gerekiyor biraz. Bakarız duruma göre. <laughs> Evet böyle puzzle'ımın yanında yiyeceğim. Ispanaklı yumurta hazırladım. Altında da sarımsaklı yoğurt var. Her gibi. Bu film güzeldi beğendim. Evet puzzle'da bayağı bir ilerledim ama burada duracağım bir duş alacağım. Evet duş aldım cilt bakımını yaptım ve duş alırken dün takvimden çıkan şu onarıcı saç bakım maskesini kullandım. Saçlarım müthiş oldu. Sadece kuruttum ama şey gibi fön çekmişim gibi. Benim saçlarım normalde de dümdüz ama görüyor musunuz? Hem pas oldu, hem dümdüz oldu, yumuşacık oldu. Çok beğendim. Maske çok iyi, çok sağlıklı gösterdi saçlarımı da. Şöyle göstereyim. Beğendim maskeyi. Şimdi cilt bakımı yaptım, yatacağım. Videoyu burada kapatıyorum. Yarın görüşmek üzere, hoşçakalın.